Merhabalar. Konumuz Agnodice. Peki kimdir Agnodice? Gelin bu videoda birlikte cevap arayalım. Agnodice M.Ö. 3. yüzyılda Atina doğumludur. Antik Yunan'da kadınlar köleler gibidir. Tıp okumak ve doktorluk yapmak yasaktır. Bizim Agnodice durur mu? Buna baş kaldırır. İskenderiye'ye gider ve gizlice tıp eğitimi alır. Tabi görünüşü ile de oynamıştır Agnodice Hanım. Saçlarını kestirir, erkek kılığına girer. Babası ile işbirliği halinde eğitimini tamamlar, Atina'ya döner. Bir gün Atina sokaklarında dolaşırken bir kadının çığlıklarına denk gelir ve hemen yanına gider. Doğum yapan bir kadına denk gelmiştir Agnodice. Ona yardım etmek ister. Fakat kadın buna müsaade etmez. Bunun üzerine Agnodice kıyafetlerini kaldırarak kadın olduğunu kanıtlar ve kadının izniyle doğuma yardımcı olur. Bu olayla birlikte gizliden gizliye kadınlar arasında Agnodis'in ünü de yayılmaya başlar. Hasta olan kadınlar özellikle Agnodis'i tercih ederler. Tabi bu durum diğer doktorların kıskanmalarına sebep olur. Agnodice kadınları baştan çıkarmakla suçlanır. Agnodice bu suçlamalarla yargılanır. Bu yargılamalar sonucunda idama mahkum olan Agnodice erkek değil kadın olduğunu dile getirir. Fakat bu kez de kadın olarak eğitim alıp doktorluk yaptığı için idama mahkum edilir. Bu karar sonucunda başta yargıç eşleri olmak üzere kadınlar ayaklanmıştır. Eşlerinin ve halkın baskısına dayanamayan yargıçlar Agnodis'in cezasını kaldırır ve sadece kadınlara bakmak şartıyla doktorluk yapmasına izin verirler. Bunun üzerine tıp eğitimi almak serbest olur ve bu da kadınlar için bir devrim başlangıcıdır.